Aksesuar meme bize soru olarak eskiden gelmezdi plastik cerrahlara. Fakat artık hastalar birazcık daha internetin de haberleşmede ve bilgi kaynağı olmasında artması nedeniyle soru olarak gelmeye başladı. Çoğunlukla biz söylerdik hastalara aksesuar memeleri olduğunu ve bir meme küçültme, büyütme, büyütme dikleştirme ameliyatında bazen müdahale gerekebileceğini. O yüzden birazcık aksesuar meme üzerine de değinmek istiyorum. Aksesuar meme kasık bölgesiyle koltuk altı arasında meme gelişimi sırasında arta kalan ve gerilemeyen memeye ait hücrelerin oluşturduğu yapılar şeklinde kendini gösterir. Normalde embriyoda, yani anne karnında embriyonun gelişim safhalarında meme dokusu kasıktan koltuk altına doğru yavaş yavaş yukarıya doğru göç eder. Ve dördüncü beşinci kaburgalar hizasında da artık son bulur. Koltuk altına kadar da e, ilerlemez veya çıkmaz. Ama bazı kişilerde bu göç etme sırasında artık hücreler kalır yolda. Çoğunlukla da bu koltuk altı hizasında erişkin hayatta kendini göstermeye başlar. Bazen kasık bölgesinde, bazen karında, bazen meme altı oluğuna yakın bölgelerde yine küçücük memeye ait minik çıkıntılar şeklinde kalabilir. Normal koşullarda regl döneminde veya emzirme döneminde buradan süt gelmediği sürece, bir ağrı, bir sızı yaratmadığı sürece kişi bazen bunun çok farkına bile varmayabilir. Ama e, süt verme döneminde bazen ekstra bir sütün bu göç etme sırasında artık olarak kaldığı bölgeden de geldiğini söyleyen hastalarımız oluyor. Çoğu zaman koltuk altı bölgesine yakın bir yerde bir şişlik olarak kendini gösterir. Hatta hastalar sütyen giydikleri zaman tam koltuk altına yakın bölgede bir fazlalık, bir şişkinlik tarif ederler ve biz de bunu fizik muayene sırasında gözlemleriz ve bundan da kurtulmak istiyorum derler ama bunu çoğunlukla yağ dokusu zannedebilirler ama aslında bu bir aksesuar memedir. Cerrahi olarak aksesuar memeden kurtulmak mümkün mü? Evet, tabii ki mümkün. Bazen cerrahi olarak biz bunu bisturi dediğimiz keskin aletlerle koltuk altı çizgilerine paralel olarak kesip çıkartabiliyoruz. Meme dokusu, yani süt bezleri, gland dokusu artık kırklı yaşlardan sonra yavaş yavaş yağ dokusuna dönüştüğünde bazen liposuction'la da o bölgede bir iz bırakmadan bu doku alınabiliyor. Dolayısıyla bir meme ameliyatı yaptığımızda veya sadece aksesuar meme için hastalar başvurduğunda buna bir çözüm bulmak mümkün.